Minecraft'ta gerçekten uzaya çıkabilir miyiz? Veya anime kızları aslında gerçek mi? Bugün bu gibi soruların cevabını öğreneceğiz. Karşınızda Minecraft'ta en iyi modları test ediyoruz. Daha fazla bu tarz içerik için aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yeni video attığımda ilk siz haberdar olursunuz. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan bir like atabilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmında beş yüz tane premium verdiğimiz çekilişimiz var. Gidip forumdan katılabilirsiniz. Çekilişe katılmak için abone olmanız ve videoya yorum yapmanız yeterli. İyi seyirler. İlk modumuzda karşınızdayız. Yanımızda palyaço var. Hoş geldin. Bu...
Hoş bulduk. Ben bugün bir sihirbazım.
Onu bir fark ettim sanki. Bayağı karizma olmuşsun ya.
Evet. Şimdi izle. Şunu görüyor musun? Eğer bu elimdeki şeyi atarsam sence patlar mı?
Bu bir bal kabağı yani, patlayacağını pek sanmıyorum. Neden ki?
Okuz.
Ee?
Biraz geç patlıyor. Daha yeni sihirbaz oldum. Geliyor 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 geliyor. Saatli bomba, saatli bomba. Uzak dur, uzak dur.
Tak. <laughs> Yani pek de bir yeri patlatmadı aslında ama muhtemelen hasar veriyordur.
He.
Bunu test etmeyeceğim.
Tamam, bunu test etme. O zaman e, şey e, bir dakika, bir şeyler izleyicilere like attırmam lazım. E, ben sana bir sihir yapsam, etrafımdan yaratıklar çıkarsam, o da herkese saldırsa, sana bile saldırabilse like atar mıydın izleyici olsan?
Ya muhtemelen atardım, bu bayağı havalı bir şey.
Söz ver.
Söz veriyorum, tamam, yap bakalım.
Bekle o zaman, dur. Öğrenmiştim. Şöyleydi, şöyleydi, şöyleydi. Vede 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 vede.
Cidden bunu yapabileceğine inanmıyorsunuz değil mi? Aa!
<laughs> Nasıl?
Bunlar ne?
Bunlar benim çete.
Bunlar ne oğlum?
Baba izle izle izle. Lan oğlum sen iki zümrüt fazladan almıştın bizden.
Aha bir dakika.
Kazıklıyormuşsun. Biz diğer köyden...
Hayatta kal hayatta kalma moduna geçtim.
Hı. <laughs>
Ona aa kemik fırlatıyorlar adama.
Evet evet, o adam bizi kazıklamıştı ya.
Lan oğlum durun durun. Bana da fırlatıyorlar sanırım.
Vede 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 vede. Daha fazla çağırabiliyorum.
Hayır bana fırlatmıyorlar. O ne oğlum?
O! Baba bana bak, bana bak, bana bak.
Oha! Oha dur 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 dur. Dur ne yapıyorsun? Neyse dur, modumuza <laughs> geçelim. Önce arkadaşlar ilk modumuzda gerçekten bu tarz güzel şeylerimiz var ama şu gördükleriniz hiçbir şey. Sen de görmedin bu arada. Daha palyaço da ilk defa görecek. Şu andan itibaren zaten bayıldım o da ama.
<laughs> Harika lan.
Şimdi o zaman bu modda şöyle bir şey var kanka. Biliyorsun ki köylere baskınlar yapılıyor. Böyle pillager'lar falan geliyor değil mi? Bu pillager'lar artık gelişmiş, daha güçlü hale gelmişler.
Evet.
Sana göstermek için şu şekilde bir tanesini çağırıyorum hazırsan. İkimiz de hayatta kalma moduna geçelim. Sana bir ben ölümsüzlük vereyim de sen yine ölme. İlk modumuz bu.
Noel Baba.
Evet, Noel Baba gibi bir şey ama buna vurursak bayağı bir sinirlenmeye başlıyor.
O!
Ve böyle şeyler yapıyor. Kanka bu arada yardım et. Şarkı da çalıyor ama. Hop dur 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 dur. Benim bir kılıç almam lazım bunu öldürebilmek için. Evet.
Benim elemanlar saldırıyor. Oğlum bu ne?
O çok manyak bir şey kanka, dikkat et.
Creeper'a bindi.
Patlayabilir bu arada. Vur vur. Aa, patladı.
Oo!
Oha. Kanka bunu öldürmemiz lazım çok acil. Çok manyak bir büyücü çünkü bu.
Slow atıyor.
Evet bayağı bir yavaşlattı bizi. Hop. Oğlum çok manyak bir şey bu. Gördün mü yaptığını?
O da elemanlarını çıkarttı. Evet evet evet.
Aa beni çekiyor. Kendine çekiyor.
Beni de çekiyor.
Kendine çekiyor. Kanka elemanlarını çağır lütfen. Ölümsüzlük totemi falan var.
Dur dur, geliyor geliyor.
Bir şeyler yapıyor bu. Aa.
Hop. Vuruyorum. Vuruyorum.
Oğlum bunu nasıl yeneceğiz ya?
Vuruyorum. Öldürmemiz lazım. Çok acil, kafayı yemeye başladı bu arada.
Oğlum daha da mı güçleniyor bu?
Bir şey çağırdı yine. Bir şeye bindi. Oğlum çok manyak bir büyücü bu. Ee, yaklaşamıyorum.
Ben daha çok büyücüyüm.
Yaklaşamıyorum. Aa, kendini iyileştirdi. Kendini iyileştirdi.
Oğlum o ne? Bir tane oku var ama uçuruyor bayağı.
Evet çok manyakmış. Oha. Kanka bunu acil öldürmemiz lazım. Bu daha en güçsüzü bu arada. Hop.
Dur çabalıyorum.
Aha ölümsüzlük totemleri var etrafta. Onları öldürmemiz lazım. Yoksa canını yeniliyorlar. Ben şunları öldürdüm.
Sen onları öldür. Biz burada büyücüler arası bir kapışma düzenliyoruz.
Tamam. Kanka çok manyak bir kapışma dönüyor. Şarkıya bak, çalan şarkıya bak. Kendi şarkısı bile var.
Oo bir sürü ok attı. Ben de ona bir sürü bir şeyler atıyorum.
Bir sürü şey çıkarıyor etrafa. Ölümsüzlük totemleri var hala. Onları da öldürüyorum bir saniye. Nereden çıktıklarını buldum bunun.
Öldürdüm.
Bir şey oldu mu?
Lan yeniden doğdu.
Oha, görüyorum. Ne oluyor oğlum? Öl. Yine doğdu. Ah gitti. Buna bu arada puanın kaçtı?
Kanka bu çok güçlüydü. Bir tane bir şey verdi. Al bunu. Şuna bak, etrafındaki oklara bak.
Ne verdi? Bu ne oğlum? Totem of Banishment diye bir şey. Tam ne olduğunu anlamadım ama dursun yanımızda.
Bence ölünce ona dönüşeceksin. Ama bu sadece bir sallamaydı.
Şimdi sıradaki mobumuza geçiyoruz. Hazırsan çağırıyorum yine. Kanka.
Hı. Bu ne oğlum?
Hazır, hazır mısın? Hayır, ona vurmamalıydı.
Benim çocuklar saldırıyor. Ne oluyor? Lan köylü? Beni kazıklayan köylü.
Köylüye bir şey içirdi. Kanka.
Oo!
<laughs> Oha! Oha!
İyi oldu ya. O köylüyü sevmiyordum zaten de. Bize saldırıyor, bize saldırıyor.
Bize de saldırıyor. Kanka öldür bunu, öldür bunu. Acil öldürmemiz lazım.
Pumpkin, pumpkin.
Bu çok manyak bir şey.
Bir dakika ona doğru gidiyor. Bak bak bak. Benim bombalara bak.
Oha çok iyi de. Şarkıyı duyuyor musun? Manyak bir şarkı çalıyor.
Oğlum bu ne? Hepsinin şarkısı var. Benim niye şarkım yok?
<laughs> Oğlum çok iyiymiş lan bu. Ayrıca senin kıyafetler de bununkine benziyor.
Ha, beni örümcek ağlayıp attı.
Bunu kesinlikle öldürmemiz lazım bu arada. Ben saldırıyorum şu an. Hop, önce örümceği değil kafasındakini öldürmemiz lazım şu adamı. Yazık lan, köylüyü örümceğe dönüştürdü mutasyona uğratıp.
Oha.
Değişik şeyler çıkartıyor. Ne oluyor oğlum?
Benim bebeler iyi saldırıyor ama.
Öldürmemiz lazım. Ah beni de örümcek ağı yaptı. Ve manyak baltalar fırlatıyor. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar görüyor musunuz? Her yerim örümcek ağı oldu. Ve saldıramıyorum. Çok manyak bir şey bu.
Aa, başka biri ona mı saldırıyor? Can çekiyor bir yerden.
Birisi canını... Evet, birisi canını iyileştiriyor yine bunun. Ben bunu creative moda geçiyorum. Sen normal saldır. Ben böyleyken saldırayım. Bunu acil öldürmemiz lazım. Hop.
Ona bir zayıflık iksiri atsam o ölüyor mu?
Vuruyorum. Aa bir dakika. Öldü sanırım.
O Lan beni kazıklayan köylü.
Örümcek onu öldürüyor. Oha! Örümcek onu yedi.
İki zümrüt fazladan versem sorun olmazmış.
Kaçıyor.
Kaçsın kaçsın.
<laughs> Kaçıyor kaçıyor. Yok, öldür öldür öldür. Nereye kaçtı? Nereye gitti?
Bırak gitsin, bırak gitsin. Aa, geri geldi.
Geri mi geldi kanka? Onu acil öldürmemiz lazım. Vur vur vur. Oha!
Aa, beni alıyor.
Manyak saldırıyor. Manyak saldırıyor.
Onda şarkısı var.
Evet, onun da şarkısı var.
Bir gün benim de bir şarkım olacak.
Öldür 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 öldür. Vur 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 vur. Vur, çok manyak bir şey bu. Kanka öldürmemiz lazım. Hop. Vuruyorum.
Aha ona zayıflık iksiri attım.
Kendini koruyor.
Ölür ölür. Şu an ölür.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Zayıflık iksiri yedi.
Kaçıyor. Manyak köylü seni, gel buraya. Oğlum ne manyak bir şey bu.
Hak etmiş aslında. O örümcek ağı dojladım.
Öldür öldür. Yine kaçtı.
Kaçma be artık.
Nereye kaçtı?
Burada burada gel, duyuyorum.
Gördüm gördüm gördüm.
Burada burada.
Aha öldürdük mü? Vur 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 vur.
Kalkma be, git. Şunlara bir ye bakayım sen.
Ah, açlıktan koşamıyorum.
Ölüyor bu arada, rengi değişiyor.
Oğlum beni... Ah beni kendine çekiyor. Ağla bağladı beni, kendine çekti.
Kaçtı mı o yine?
Yine kaçtı. Ah kaçamadı. Kaçamadı. Bu sefer öldüreceğiz. Bir şeyler fırlatıyor.
Onlar kim?
Bilmiyorum. <laughs> Şeker meker fırlatıyor.
Lollipop molipop attı.
Oha! Oha! Beni tuttu. Kanka tuttu. Oh, çok korkunç bu.
Geldim geldim geldim. Bırak bırak çocuğa, bırak.
Çok korkunç bir şey bu. Vur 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 vur.
Poposuna vursana, sanki oradan hasar yiyor gibi.
Sen saldır, ben de böyle saldıracağım.
Öldü. Tam da öldüğü zaman.
Ah öldü. Ne oldu? Bu ne? Ah!
Böyle mi? O! Kim bağırdı?
Oo, altıma sıçtım. Gördün mü onu?
Hayır, bana gelmedi.
Ekranıma korkunç bir şey geldi. O hayalet ekranıma geldi. Gördün mü onu?
<laughs> Bana gelmedi ama anladım korktuğunu.
Oha, bu sana bir şey değil mi? En iyisi buydu bu arada ama çok zorluydu. Oha.
Ha, bunu biliyorum, bu çok güçlü.
Çok manyak bir şey bu arada.
Görmüştüm.
<laughs> Ve hepsinin şarkısı var bu arada. Bayağı iyi bu da. Ben bunu da öldürüyorum şöyle. Saldırıya falan baksana, lazer falan tutuyor.
Evet, eller de vuruyor.
Bu gerçekten gördüğüm en iyi modlardan birisi bu arada.
Arkadaş. Baksana buna, bu çok abartı.
Ki bunu öldürürsek ne oluyor? Şöyle bir öldürelim. Titriyor. Ne oluyor oğlum?
Patlayacak.
Oha!
<laughs> Çok iyiydi.
Bu da bayağı iyiydi bu arada.
En iyi büyücü ben miyim peki?
Kesinlikle. Sıradaki modumuza geçtik. Bu sefer daha farklı bir şeylerimiz var. Hazır mısın öncelikle?
Hazırım.
Şuraya üç tane bir şey koyacağım ve bunlardan birini seçmeni isteyeceğim.
Tamam.
Şimdi bu modla ilgili olarak şöyle bir uzay araçlarımız var. Şu şekilde üçünü de koyuyorum abi.
Oha!
Ee, evet gerçekten.
Kırmızısı benim. Bir dakika dur.
Zaten tahmin ediyordum kırmızıyı seçeceğini ama.
Seninle bunun için bir oyun oynayacağım.
<laughs> Tamam, ne oynayacağız?
Eline bir çakmak al.
Tamam.
Tamam, yak bunu. Beyaz çıkartan kırmızıyı alır ve like'ı alır.
Beyaz çıkartan mı?
Aynen. Ateş beyaz olursa like kazanırsın.
Yani ortası beyaz ama turuncu genel olarak.
Lan dur, dünya yakma. Tamam, bir daha.
E.
Ben kazandım.
Oha. <laughs> Bunu nasıl yaptın oğlum ya?
<laughs> Söylemem.
Yine nereden buldun böyle şeyleri? İyi tamam.
Söylemem.
Dur öncelikle yiyin. Madem kırmızıyı seçtin sana hemen kostümlerini vereyim.
Nasıl kullanılıyor?
Bir... Dur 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 dur. Dur gitme gitme gitme.
Lan dur.
<laughs> Dur.
Tamam. Çok korktum zaten.
Manyak herif. Tek başına uzaya mı gidilir?
Uzaya mı gidiyoruz?
Evet. <laughs> Ben de o zaman şöyle maviyi seçiyorum. Bu arada şunu da al. Bu da envanterinde bulunsun. Arada bir uzaydayken sağ tıklarsın buna. Şöyle bir şey yapıyor. Böyle ışık.
Tamam anladım, dur.
Değişik bir şey.
Şeyi de alalım.
Tavuğu mu?
Ömer'i de alalım. He.
Bir şey diyeceğim. Aynı uzay gemisine binebiliyor muyuz acaba? Onu çok merak ediyorum. Bir binmeyi denesene.
Ben zaten Ömer'siz gitmem. Hadi.
Dur bir dakika, benimkine binmeyi dene bir. Dur dur dur.
Ha, beraber mi?
Aynen dene bakayım bir, binebiliyor musun?
Deneyim. Yok, binemiyorum. Çantan çok yer kaplıyor.
Tamam, kendininkine bin.
Tamam, Ömer'i de aldım.
Hazır. Ömer'i de al. Uçuyoruz. Hadi uçtuk uçtuk uçtuk. Gidiyoruz. Uzaya gidiyoruz.
Vuuu, Ömer de geliyor.
Yürü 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 yürü. Bak bak aşağıya bak.
Oralara çok iyi bindi.
Aşağıya bak.
Oha.
Dünya.
Dünyayı terk ediyoruz. Oha! Arkadaşlar astronot olduk, şu an uzaya çıkıyoruz ve çıktık. Çıkmayı başardık.
Abi gidiyoruz.
Bir dakika, sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Ben başka bir yere gitmiyorum değil mi lan? Aa, space'e basmaya devam ediyormuşum.
Bir dakika, birazcık birbirimizden ayrıldık ama sıkıntı yok.
Seni gördüm ben.
Sen neredesin?
Ben görüyorum seni de nasıl ters döneceğim bu aletle?
Aletle nasıl ters döneceğim ben de bilmiyorum kanka. Uzay gemisi kullanmadım daha önce hiç.
Dur dur tamam ben hallettim. Uçak gibi. Hadi bakalım. Tek yapman gereken kulelerden uzak durmak.
Eğer beni görüyorsan o zaman şuradaki gezegene gidiyoruz.
Dur dur hareket etme.
Arkadaşlar tamam.
Hangi renk gezegene gidiyoruz? Mavi mi?
Ee, yok mavi değil. Güneşin tam solundaki.
Güneşin tam solundaki. Tam güneşi buldum.
Arkadaşlar bu arada bu mod uzay modu. Şu anda gezegenler arasında gezebildiğimiz bir mod. Minecraft'ta ilk defa böyle bir mod görüyorsunuzdur. Çünkü yeni çıkmış ve gerçekten bayağı iyi bir mod. Baksanıza şuna, dünya altımızda ve dünyanın da bu arada kare olduğunu öğrenmiş olduk. Ben biliyordum zaten. Şuradaki bir gezegene gideceğiz.
Lan bana sorsaydınız ha. Kanka bu güneşe gidiyorum da ben güneş bayağı uzun sürüyor gitmesi.
<laughs> Ben şurada bir tane gezegene gidiyorum ama bakayım bir. Ee, C T R L'ye basarak bu arada hızlandırabilirsin.
Lan!
Ne oldu?
C T R L'ye basarak gemimden atladım.
Aa, pardon. <laughs>
Ben de tam ters tuşlar. Shift değildi.
Yapacak bir şey yok. Ben şu an bir tane gezegene doğru gidiyorum.
Dur dur. Tavuk. Tam tavuğu da aldım. Yakalıyorum da uzay gemimi uça uça.
Ben sanırım Ay'a gidiyorum. Oha bir dakika, Ay'ın karanlık yüzüne gitmeyelim de sıkıntı olabilir arkadaşlar. Şöyle Ay'a doğru gidiyoruz bu arada. Ay'a inmemiz lazım. İniş yapmamız lazım. Senin de gelmen lazım bu arada. Tek başıma bir şey yapamam Ay'da.
Kanka umarım doğru aya gidiyorumdur ya. Sen oraya nasıl o kadar hızlı gittin?
Ben şu an C T R L ile
Tam ben de aynısını basıyorum da bayağı uzun sürüyor benim gelmem. Umarım farklı bir gezegene gitmiyorumdur.
biraz uzun sürdü de. Tamam, ben gelmeyi başardım bu arada Ay'a. Seni Ay'da bekliyor olacağım. Gemimle şu an iniş yapıyorum. Oğlum Ay'a bak. Oha. Ay'ın yüzeyine iniş yaptık arkadaşlar. Aha. Ay'a geldim. Seni de bekliyorum burada bu arada. Ay'a gelebilirsin sen de.
Hangi aydasın kardeşim? Ocak mı Şubat mı? Mart mı Nisan mı? <laughs>
<laughs> Hemen abi şu hemen şu fenerimizi de takalım, şöyle etrafa da bakalım.
Ay demişken kardeşim. <laughs> Aklıma mükemmel bir espri geldi.
Arkadaşlar şu an ayın yüzeyindeyiz ve burada gerçekten yer çekimi o kadar düşük ki her zıpladığımda böyle havaya bayağı bir yükseliyorum. Resmen uçuyor gibi bir şeyim. Uzay gemimizi oraya park ettik. Onu unutmayalım nerede olduğunu. Etrafı biraz keşfedeceğiz. Umarım burada uzaylılar yoktur. Şu etrafa bakalım iyice bir. Burada bir yer var ama ya tek başıma da girmeye korkuyorum. Senin gelmen lazım. Ve ay yüzeyinde hareket etmek gerçekten çok eğlenceli. Buradan diğer gezegenleri görebiliyor muyuz? Şu anlık göremiyor gibiyim. Bakayım bir. Yok, sadece uzayı görebiliyorum. Aa, sen de geldin. Bir dakika.
Gemim geldi ya, ben düşüyorum yavaş yavaş.
Görüyorum seni.
<laughs> İndim yanlışlıkla da.
Şeyde yanında mı tavuk?
Bakayım. Ben onu bir yer, diğer gezegene dropladım ya. Onun işi vardı orada. Oraya bıraktım.
Ha tamam tamam, onu sonra alırız dönüşte.
Işığımı görüyor musun?
Görüyorum da senin gelmen biraz uzun sürüyor sanırım.
Ha, yer çekimi yok. Tamam, gemi buradaymış ya.
Bak uzay gemilerimiz burada, unutmayalım. Şu an ayın yüzeyindeyiz. İstersen zıplayarak dene. Gerçekten de ayın yüzeyi. Yani daha önce gitmişsindir herhalde aya.
Dur dur, ne yapıyorsun? Ayı yakma. Ayı patlatalım mı?
<laughs> Salak, ayı yakma deyip ayı niye patlatıyorsun? Eğer ayı patlatırsak ne olur biliyor musun? Dur yapma oğlum. Dünyadaki bütün şeyleri değiştirirsin. Mevsimler değişir.
Patlat patlat, boş ver boş ver oğlum, biz uzaydayız artık. Dünyadan bize ne?
Tamam o zaman al bu havalı ateş, bununla patlat.
Arkadaşlar hazırsanız ayı patlatacağım şimdi. Gerçekten bunu evde denemeyin sakın. Ayı patlatmayı hiç düşünmeyin. Aklınızdan bile geçirmeyin. Çok tehlikeli bir şey. Ben yapıyorum.
Ayı patlattığını annene söyleyeceğim bu arada.
Anneme söyleme. Arkadaşlar siz de söylemeyin ne olur.
Vallahi söyleyeceğim.
Minecraft yetkililerine, anneme, hiç kimseye söylemeyin. Patlatıyorum hazırsan. Ee? Bu çakmak bozuk.
Al al.
Ne oluyor oğlum? Bu ne?
Ne oluyor harbiden, üst üste gidiyor. Ay yer çekiminden dolayı mı?
Aa.
Lan T N T de uçuyor.
Bir dakika, yer çekimi yok burada. T N T'lere ne olacak?
Uçuyor.
Oo! Havaya uçuyorlar. Oha, gidiyorlar. <laughs> Başka gezegenlere gideceklerdi eğer daha fazla koysak.
Ayın altında ne var acaba? Şöyle dümdüz kazsak.
Şöyle ben bir spectator moda geçtim. Şöyle bir bakacağım aşağıda neler var diye. Birazcık mağaralar var ama onun dışında ilgi çekici bir şey var mı?
Aa evet. Oğlum ben bir madde buldum.
Ne buldun?
Bir madde buldum uzayda. Bu ne?
Bakayım. Oha, bu ne? Aa, ay kili. Ay kumu gibi bir şey. Değişik bir şey. Bu arada başka gezegenler de var burada ama acaba güneşe gidebiliyor muyuz? Ben onu merak ediyorum.
Kardeşim uzayda su buldum.
Nerede?
Gerçekten artık bir bilim insanı olmaya hazırım. Gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Uzayda su.
Oo! Oha! Bunu sen koymadın değil mi?
Yo.
Tamam. Oha oğlum. Ayda nasıl su buldun? Arkadaşlar gerçekten kanıtlandı.
Ne bileyim ya. <laughs>
Bunu bilim adamlarına göndereceğiz. İncelemelerimize başladık. Şimdi hızlıca Mars'a gideceğiz. Orada uzaylılar var mı diye. Çünkü genelde uzaylılar Mars'ta takılıyormuş. Ben öyle duydum. Hemen gidip Mars'a bakmamız lazım.
Aslında sana bir bilgi vereyim mi? Hepimiz bir uzaylıyız.
Evet. Yani. <laughs> Nereye gidiyorsun?
<laughs>
<laughs> Ben niye benim gemimi çaldın?
Benimki çok yavaş.
Aha, Mars'a girdim. Aha, düşüyorum, Mars'a düşüyorum. Oo! Oha, Mars'a bak.
Ben de geliyorum.
Burası.
Bir trafik var da.
Tamam, <laughs> bekliyorum. Uzayda ne trafiği var oğlum? Arkadaşlar şu an Mars'ın yüzeyine gelmiş bulunmaktayız bu arada. Gerçekten Ay'a göre çok farklı. Biraz daha böyle canlı bir yere benziyor. Hani tam uzaylıların yaşayabileceği bir yere benziyor. Çünkü bu bu şekiller hiç normal değil. Bu doğa, dağlar falan normal değil. Kim yaptı bunları? Aa, geliyor. Aa, dur, kafama düşüyordun. Gel bakalım, burada herhangi bir uzaylı var mı? Etrafı araştıralım birazcık.
Arkadaşlar.
Mars'ta su bulduk.
<laughs>
Oha! Oha! Mars'ta su bulduk.
Bu arada Mars'ta gerçekten su vardır.
Bu nasıl oldu?
Gel gel. İleride vardır gerçekten Mars'ta su.
Var mıdır harbiden?
Bak solda bir yer var.
Nerede?
Ne bunlar?
Oğlum bunlar ne harbiden?
Lan Elon Musk mı?
Nasıl?
<laughs> Koloni kurmuş da.
Bir dakika şuradan. <laughs> Oha! Mars mağarasına girdik şu anda. Uzaylı falan görebiliyor musun hiç?
Araştırmadayım şu anda.
Aşağılarda mağaralar var. Aa, lav falan var mağarada.
Lan buldum ben. Bir uzaylı buldum.
Geliyorum sana, dur. Neredesin? Bakayım. Bakayım.
Lan Ömer işte bizim buradaymış o ya. Sabahtan beri buradaymış aslında.
<laughs> Aa, buraya mı bırakmıştık onu, biz burada mı unuttuk ya?
Burada takılıyormuş. Ben orada bırakmadım da arkadaşlarının yanındaydı. Buraya atmışlar bizim buraya geleceğimiz öne. Tamam o bize söyler burada uzaylı var mı yok mu sor.
Ömer. Burada uzaylı varsa guk guk de, yoksa hiçbir şey deme.
Oha dört tane dedi. dört kişi var herhalde.
<laughs> Dört tane uzaylı olabilir bu arada, evet.
Bir şey diyeceğim. Ben ben Ömer'i bıraksam uçar mı? Yer çekimi yok ya şu an. Yavaş yavaş gidiyor bak, yavaş yavaş.
Aa Ömer!
<laughs> Neyse sen böyle dünyaya gidersin, orada buluşuruz.
Ömer uçuyorsun. Oğlum Ömer'in hayalini gerçekleştirdik. Adam kuş oldu, uçuyor.
Lan niye vurdun bir tane adama?
Daha çok uçsun diye.
İyi tamam, o burada kalsın, hadi gel gidelim biz bir şeylere bakalım. Oğlum uzaydayız. Tek merak ettiğin şey uzaylı mı? Mesela şu an uzaydayız.
Evet.
Benim merak ettiğim bir şey var. Mesela ben hayatta kalma moduna geçsem, üstümdeki kıyafeti çıkarsam. Hayır, hiçbir şey olmuyormuş. Sadece denemek istemiştim.
Harbi hiçbir şey olmuyormuş.
O zaman biz bu kıyafetleri niye giyiyoruz?
Ben de bilmiyorum. Bayağı havalı duruyordu. Ondan giyiyorduk.
Ha, o zaman olur.
Bu modda sanırım bir şey daha vardı kanka. İki tane şey. Ama ne olduklarını bilmiyorum. Hazır mısın?
Böyle bir şey buldum ben.
Ne bu?
Kesin bir şeydir. Al bakayım bunu. Bunlar kesin bir şey.
T dört Thruster. Ne olduğunu bilmiyorum da şöyle bir şey var. Hazır mısın? Bu ne?
Oo.
Oh! Bindim.
Oha çok iyi lan.
Aa, sağa da bir tane koyuyorum. Gel.
Bunlar mı?
Evet bu ikisi. Bakayım bir ne yapılabiliyor ki bununla?
Oğlum çok iyi lan. Space'e bas. Genelde Space'te olur yapacakları şeyler. Oğlum Mars'taki video çeken araçlar bunlar işte.
Evet. Çok iyiymiş bu arada bunlar da.
Ama zıplayamıyor ki bunlar mesela. Ne yapacağız bunlarla? Tek bloktan çıkıyor.
Ama duvara tırmanamaz mı? Yok tırmanamıyormuş.
Yok.
Kanka bayağı kötüymüş bunlar ya.
Evet ama tek bloktan çıkmak için iyi. Bu ne oğlum? Aa!
Oha! Oha, Mars'ı çökerttin. Ne yaptın? Aa!
Oğlum bir şey... Oha ne bu? Gel bakayım bir dibine doğru gidelim. Oğlum Nether'a benziyor ha burası. Ne kadar gidiyor peki?
Bildiğin dünya... dünyadaki mağaralara benziyor da umarım yanlış bir şey karşımıza çıkmaz.
Bu ne?
Ne o?
Bir kumanda. Aa!
Aa!
Ne yaptın? Ha yeri...
Bilmiyorum ben de bir... Aa! Oh! Oha!
Oha!
Oha! Ne oluyor oğlum? Ne yaptık lan? Kanka ne yaptık biz?
Mars'ı mahvettin Mars'ı. Ben şey sandım, yerimizi kaybetmeyelim diye işaret fişeği falan sandım.
Ben de beklemiyordum hiç böyle bir şey. Oğlum bu ne?
Peki bundan, bundan şöyle elli yüz tane falan koysak.
Bir daha yapıyorum. Hazır mısın? Oha! Çok manyak bir şey lan bu.
Bu ne oğlum?
Bak yukarıya kadar deldi. Lan güneşi patlatmayalım.
Hadi gel güneşi patlatalım. Hadi deneyelim.
Bu harika bir fikir. Umarım Benson bizi kovmaz. Şuraya koydum.
Bekle, bekle, bekle.
Hazır mısın?
Bir tane koyma, bir sürü spamla.
Oğlum çok manyak bir şey bu. Ve güneşe doğru gidiyor harbiden. Oha!
Oğlum çok iyiymiş ya.
yüz tane koysam harbiden ne olur ki? Ama burası biraz çöküyor. Mars da bayağı sağlammış ya.
Harbiden abi de ikinci dünya falan diyorlar.
üç, iki, bir.
Aha.
Ah hepsi olmadı ama.
Bir dakika. Hepsine sağ tıklamamız lazımmış.
Ay!
Oo!
Oha!
Oh my P C!
Oo! <laughs> Sıradaki modumuzla karşınızdayız. Görmüş olduğun gibi ben bir tilkiyim.
Ben de palyaçoyum.
Evet klasik. <laughs> Bayağı palyaçosun ama şu an. O danslar falan tam palyaço hareketi. Oha. Değişik hareketler var. Arkadaşlar bu modumuz önceki anime modlarını test ettiğimiz videomuza yorumlarda çok yazdınız. Dediniz ki abi anime modları test ediyorsun ama bir tane bile anime kızı yok. Bu yüzden size anime kızlarını getirdik. Hop, anime kızı biz olduk artık.
Hop!
<laughs> Böyle bir mod.
Ya kendi adına düşün. Ben hala ben hala normalim.
<laughs> Dansa bak. Bu dans bir yerden tanıdık geliyor bana ama yorum yapmayacağım bu konuda. Sen de Y'ye basarak istediğin karakteri seçebilirsin. Burada anime kızlarımız var farklı farklı. Z Evet, biraz <laughs> çirkin bir şey bu.
En çirkin ben oldum.
Ben şu an bayağı tatlı bir şey oldum ya. Sonunda be anime kızı eklemeyi başardık oyuna sonunda. Bunun da bu arada şöyle hareketleri de var. Oha, seninki daha tatlıymış. Böyle değişik değişik tatlış tatlış dansları, hareketleri de var bu arada.
Lan.
Gerçekten <laughs> çok değişik bir mod.
Salak.
Böyle ben tilkiye dönüşebiliyorum. Ne oldu?
Anime kızları gerçek olabilir mi? Ne saçma sapan konuşuyorsun. Kalk buraya gel. Gidiyoruz buradan.
Nereye gidiyoruz?
Dur bir şey yaptım. Dur yanlış tuşlara bastım.
<laughs>
Dur, dur hala olamadım kendim. Gel gidiyoruz buradan.
Aa oğlum neye dönüştün sen? <laughs> Alex'e Alex'e dönüştü.
Kendim olamadım yine. Hadi gidiyoruz buradan gel.
Tamam yürü gidelim. Nereye gidiyoruz? Ben bu arada tilkiyim şu anda ama bir sıkıntı olmaz herhalde.
Onu nasıl yaptın ya? Onu nasıl yaptın? Ayrıca ben bir şey açtım gitmiyor ekranımdan.
Hop! Tekrardan dönüştüm anime kızına.
Nasıl tilki oldun ve oradan insan oldun?
Ya bu benim olduğum anime kızına özel bir şey. Onu seçtiğin zaman Z'den sağdakini seçmen lazım. Üçüncü.
Bu mu?
Aha! <laughs> Sen de sen de tilkiye dönüştün oha. Bu arada çok tatlı değiller mi?
Ben hala kendimin daha tatlı olduğunu düşünüyorum. Şu halimin.
Yani
Bu değil tabii ki. Şu halimin daha tatlı olduğunu düşünüyorum.
<laughs> şöyle bu arada taş kağıt makas falan böyle değişik değişik şeyler de yapabiliyoruz. Arkadaşlar bu modu yapanlar bunu ne amaçla yaptı inanın ben de bilmiyorum. Minecraft'ta farklı bir modeller eklemek istemişler muhtemelen. Şöyle değişik değişik anime kızlarımız var. Ne <laughs> oldu?
Bilenler yoruma yazsın. Öyle söyleyeyim. Videoyu beğendi bile neden yaptığını bilenler.
Ama danslar falan çok güzel. Bu arada dans ederken eteğe kalkıyor. Ona bakma sakın.
Peki anime kızını tekme tokat dövebiliyor muyum? Aç bakayım bir Survivor.
Hayır, o seni döver. O seni döver.
Çıksana game mode'dan.
Sen çık.
Ben zaten game mode'da değilim.
Game atlasın.
<laughs> Değilim değilim.
<laughs> Game atlasın.
Al çıktım.
Anime kızından dayak yiyorsun şu an.
Anime kızından dayak yemem diyenler videoyu beğenebilir mi?
<laughs> Neyse bu şekilde anime kızlarına dönüşebiliyoruz. Bakayım bir tane de şu varmış ya. Ha bu normal halimizmiş, tamam. Şöyle yine bir Alex'imiz falan var. Bunda da değişik <laughs> değişik danslar yapıyoruz da bu pek çirkinmiş ya. Bunu hiç beğenmedim açıkçası. Bir tane Steve var. Bunda da normali. Bunun içine yine kendiniz farklı farklı modeller ekleyebiliyorsunuz bu arada ama model eklemeyi bilmeyenler için de anime görünümleri modelleri var. Gerçekten bayağı güzel. Ekstra olarak diğer modumuz da şu şekilde bir şey. Hazırsan gösteriyorum.
Göster bakalım.
Kamera.
Hayda.
Şimdi hazır mısın? Sen bir anime kızına dönüşeceksin. Ben, ben senin fotoğrafını çekeceğim.
Yani tamam.
<laughs> Tamam, dönüş bakalım bir anime kızına. Şimdi senin fotoğrafını çekiyorum. Şöyle bir bakayım. Şöyle baktım. Bu modumuzda bu arada kamera modu. Aynen aynen böyle poz ver. Tamamdır. Hop çok güzel. Bir tane daha poz ver. <laughs> Kaçışa bak. Tamamdır. Arkadaşlar bu modumuzda kamera modu şu şekilde gösterecek olursam şuraya koyalım hemen. Şöyle şunları yan yana. Çektiğim fotoğrafları da şöyle şuraya koyabiliyoruz eşya çerçevesine. Al seni çektim bak. <laughs> Bu arada oturuşu da çok güzel la. O bayağı güzel modmuş aslında bu. Yani bilmiyorum.
Evet ama en güzel danslar bence ya. Ben dansları beğendim.
Evet, dansla...
Bak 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 popomu sallıyorum.
Hey! <laughs> Danslar da çok güzel.
<chuckles>
Bu arada kamera modu da çok güzel. Bu tarz şeyleri sevenler, normal tablolardan sıkılanlar ve kendi tablolarını yapmak isteyenler için bence bayağı güzel bir mod olmuş. Hem kamera modu hem de özellikle anime kızları modu. Eğer anime kızlarını seviyorsanız ve gerçek olduğuna inanıyorsanız, böyle arkadaşların aksine. Peki son söylemek istediğim bir şey var mı?